Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Özgün Teknik İnşaat firma sahibi Hasan Özgün üstünde. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bize kendinizden bahseder misiniz? Tabii seve seve. Ee, Özgün üstünde 1984 İstanbul doğumluyum. Ee, Zet Baysal İşletme Fakültesi mezunuyum ama e, çalışma hayatımın getirdiği son noktada e, su yalıtım sektöründe Özgün Teknik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi işletme sahibi olarak bugün yapı su yalıtımı ve zemin kaplamaları üzerine faaliyet göstermekteyiz. Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Peki işinizin hedefleri nelerdir acaba? Bizim bu sektördeki işimizdeki en büyük hedefimiz su yalıtımının hak ettiği noktaya kadar getirilmesi. Biz bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Ama işte hani bu deprem coğrafyasında yaşıyoruz. Dolayısıyla su yalıtımının bu coğrafyada çok önemli bir e, unsur olduğunu farkındayız. Bunu da e, hak ettiği değeri bulması için e, elimizden geldiğince gerek sahada olsun, gerek e, bilgi birikimini, tecrübemizi paylaşarak olsun, bu bunun bilinirliğini daha fazla arttırmak istiyoruz. Ülkemiz için hayati Aynen bir konu öyle. gerçekten. Tabii, tabii, tabii. Yaşadığımız elim felaketten ötürü evet. ülkemizin başı sağ olsun. Maalesef. Deprem ve su yalıtımını yan yana koyarsak nasıl yorumlarsınız? Şimdi zaten asıl mevzu buradan geliyor biraz. Çünkü e, depremden bahsettiğimiz zaman insanlar e, geçmiş zaten yakın geçmişi uzak geçmişteki e, acı tecrübelere baktığımız zaman e, buradan hemen zaten bazı dersler çıkarılıyor. Ama genel olarak baktığımız zaman ana hatlarıyla beton, kolon, kiriş, demir donatı bunlardan bahsediliyor. Yalnız şöyle bir unsur var ki şimdi... E, %70'i su olan bir dünyada yaşıyoruz. İşte bu evet. %70'in de %95'i aslında tuzlu su. Bunlar yapılan araştırmaların verilerine göre e, bizim de bulduğumuz e, bilgiler. Şimdi şöyle bir şey var. Su bazı noktada canlıya hayat verirken bazen de maddelerin ömrünü e, dolayısıyla yaşamını kısaltıyor. Evet. Dayanıksız bir hale getirebiliyor. Aynen öyle tabii kısaltıyor. Şimdi e, bu noktada baktığınız zaman korozyon ön plana çıkıyor. Aslında... E, binadaki en büyük sıkıntılardan birisi az konuşulan işte bizim bilinirliğine farkındalığını daha üst mertebeye çıkartmak istediğimiz korozyon meydana çıkıyor. Korozyonu da çok kısa hani anlatırsak metal ve bileşenlerinin veya metalden üretilen diğer malzemelerin zamanla su ve farklı nem olabilir. işte su, su buharı olabilir bu gibi durumlarda oksitlenmesi veya paslanması diyebiliriz. Yine yapılan araştırmalarda geçmişteki işte acı tecrübelerden çıkan derslerin sonucunda şöyle bazı bilgiler çıkıyor. Mesela 12 milimlik bir demirin yaklaşık 15-20 yıl içerisinde 9,5 milimlere kadar indi. Bunun nedeninin korozyon, korozyona bağlı olarak paslanma ve ayrışmadan dolayı olduğu. Yani çok aslında basit bir örnek var. Yani bir yapıyı, bir binayı, bir insan gibi düşünebilirsiniz. Nasıl bizim içimizde bir iskelet yapı varsa ve bir kas yapı varsa aslında bir binada da iskelet yapısı demir donatı ve kas yapısı da beton harmedonu oluşuyor. Şimdi iskelet yapısı ne kadar? tabi bunun içerisinde uygulama kısmı da ayrı bir nokta. Neyin nereye bağlandığı, nasıl bağlandığı, hangi kalınlıkta demirlerin kullanıldığı, bunlar işte statik yükleri karşılayacak hesapları göre mi kullanıldığı ayrı bir nokta. Yalnız bunu korumak da ayrı bir nokta. Ee, tabi zayıf bir iskelet ve zayıf bir kas yapısı maalesef, yani bir insanda gözünüzün önüne ne getiyorsa evet. tabii bir binanın da servis ömrünü çok daha hızlı bir şekilde kısaltıyor. Kesinlikle. Evet. Peki yer altı sularının bir yapıya etkisi nedir? Şimdi şöyle e, yapıda betonarme ve e, demir donatı olarak aldığımız zaman yani en ham haliyle diyelim başlangıç haliyle e, biraz önce bahsettiğimiz gibi yüz e, dünya'nın yüzde su. Şimdi bu su Sadece e, deniz okyanusu olarak düşünmeyin, bunun e, buharlaşarak bulutlar halinde yağmur olup ana karaya da düşmesi. Dolayısıyla üstündeki ve altındaki her şeyi ıslatmasıyla başlıyor aslında bütün olay. Bu noktada suyun temas ettiği beton elmi olabilir, bu ahşap da olabilir, hiç fark etmez. Yani bir kulübeden e, dünyanın en büyük konut projesi veya e, en büyük yapısına kadar diyelim, her noktada su temas ettiği yerde korozyon dediğimiz, biraz önce bahsettiğimiz korozyon dediğimiz unsuru başlatmaya başlıyor. Dolayısıyla bir binanın servis ömrü yaklaşık bugünkü şartlara baktığınız zaman yoksa bu teknolojiden çok daha öncesinde yapılan işte eski yapılara baktığınızda bugün 150-200 yıllık belki daha fazla süredir yaşamını devam ettiren yapılar var. Ama bugünkü teknolojiyle işte sadece beton, demir teknolojisi değil. Bunu korumak da artık işin içine girdi. Çünkü toprağın altındaki alkali atakları, sülfat atakları veya işte klor atakları gibi unsurlar yapı ömrünü çok daha fazla hızlandırıyor. Tahmin ettiğimizden daha fazla hızlanıyor. Yapılan testlerden, deneylerden daha fazla hızlandırıp yapıyı yaşlandırabiliyor. Bu da işte günün sonuna geldiğimizde bize acı tecrübeler olarak veya acı dersler olarak geri dönüş yapıyor. Nasıl? Tabii bunun o korunması yalıtım, yani zamanında en iyi şekilde tabii, olsa tabii. daha dayanıklı olacak. Tabii bu problemler... tabii. Çünkü bir kere yaptığınız bir şey sonuçta tabii. Bu yani. Son derece evet. önemli. Doğru ve uzun ömürlü bir su yalıtımını nasıl tanımlarsınız? Bir ilaveniz var mı? Çok aslında basit. Üç ana başlıktan oluşuyor. Bu üç ana başlığı bir araya getirdiğimiz zaman zaten e, artık doğru yalıtıma ulaşmış oluyorsunuz. Birincisi Yalıtım her zaman bir yapıda pozitif yönde kalmalıdır. Pozitif yönde e, bahsettiğimiz şey de su veya su atakları ilk önce yalıtımı görmelidir. Beton de önce demir de onun içinde olduğunu düşünürseniz ilk önce yalıtımı görmelidir. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, yine söylüyorum yani dünyanın yüzde yetmişinde olan bir su ve e, doğaya hükmetme çabası değil su yalıtımı. Su yalıtımı tamamen yön verme sanatı. Yani biz bunu asla kesemeyiz. Bir, eğer bir yere bir yapı yapıyorsanız, o yapı çukurunda bir su varsa bunu kurutamazsınız. Bunu yine doğanın kendisi kurutabilirse kurutabilir. Başka türlü bunun önüne geçemezsiniz. Dolayısıyla bizim buna bir yön vermemiz lazım. Dolayısıyla ilk olarak suyun karşılaştığı şeyin bir yalıtım olması lazım. Yani yalıtımın pozitif yönde suyla buluşan ilk unsurun yalıtım olması lazım. İkincisi bu yalıtımın yapıya, yapının beton betonarmesine sürekli ve tam olarak her alanda aderans göstermiş, yapışmış olması lazım. Yalıtım ile yapı arasında su gezinmelerinin olmaması lazım. Bu binanın temelinde aynı şekilde, perde betonarme duvarlarından şekilde ve çatısında terasında aynı şekilde olacak e, durumdadır. Onun e, herhangi bir istilası yok. Yani her yerde bunu bugünkü sistemlerde uygulayabiliyorsunuz. Üçüncüsü ise yalıtımın sürekliliğini sağlanmasıdır. Yani bir yalıtım temel altından başlıyorsa çatıya kadar bunun sürekliliğini sağlanıp binayı bir yalıtım kabuğunun içinde artık e, saklanmış olması gerekiyor ki hem zemin sularından hem yüzeysel sulardan veya yağmur gibi e, dış etkenlerden, kar gibi dış etkenlerden binayı korumamız, betonarmayı korumamız gerekiyor. Bu üç unsuru yan yana getirdiğimiz takdirde zaten doğru yalıtıma ulaşmış oluyorsunuz. Çok güzel. Peki yalıtım danışmanlığı hakkında neler söylemek istersiniz? Bu işte bambaşka bir konu, apayrı bir konu. Belki günlerce konuşulacak bir konu ki Türkiye'de artık bunun aslında günlerce konuşulması gerekiyor yavaş yavaş. E, çünkü Türkiye'de yavaş yavaş danışmanlık mantığı yerleşmeye başladı. Bugün baktığınız zaman statik olsun, cephe danışmanlığı olsun, e, inşaata yönelik danışmanlık e, kanalları devam ediyor zaten. Ama yalıtım danışmanlığı son birkaç senedir Türkiye'de özellikle e, bu işte deprem deprem coğrafyasında yaşıyoruz. Ee, bizim tarafımızdan ön plana atılmasıyla yalıtım danışmanlığı biraz daha e, hızlanmaya başladı Türkiye'de. Şimdi yalıtım danışmanlığına baktığınız zaman yani ben yalıtım danışmanıyım diyecek bir insanın kimyager olması lazım. Aynı zamanda e, jeofizikçi olması lazım. Aynı zamanda inşaat mühendisi olması lazım. Bununla da yetmiyor, Ekonomist olması lazım. Bunların yanına da teknik olarak bu e, branşların yanına da kendini geliştirdiği unsurları eklemiş olması lazım. Yani yarın öbür gün önünüze farklı bir dilde bir şartname veya bir çizim çıkabilir. Bunu okuyabilecek evrensel bir veya birkaç bir dilde sahip olacak. olmanız evet. lazım. Ee, Sözelciler çok iyi mesela işte Word kullanır, matematikler çok iyi, Excel kullanalım. sizin İkisini de kullan, ikisini evet. de kullanmanız lazım. Hı -hı. Şartname yazıyorsunuz, hesaplamalar yapıyorsunuz. Bunların sunumlarını yapıyorsunuz. Diğer sunum programlarını kullanmanız lazım. Ayrıca yıldızın detaylarını çiziyorsunuz. Vektörel programları kullanmanız lazım yani dolayısıyla Donanım sahibi olacaksınız. Bunların hepsini de zaten bir branşta toplayıp hepsinden diploma alan birisi olsa zaten ömrünün geri kanalda danışmanlığa zaman kalmıyor yani. Ben çevreme baktığım zaman da iyi bir ekiple de olabilir belki. İyi bir ekiple zaten iyi bir ekiple evet. ama siz ön, ekibin öncüsü Tabii sizsiniz. Lider. Ekip olarak. olsa bile hepsine yine sizin evet. sahip olmanız gerekiyor. Evet. Bu tecrübe, tecrübe, bilgi birikimi hı hı. edinimlerle zaten kazanılıyor. Ben çevreme baktığım zaman bütün bunlara sahip çok fazla insan var diyemeyeceğim maalesef. Ama içine kendimi de katabileceğim. Ee, tabii ki de bu konuda bunları edinmiş insanlar var ve bu insanlar zaten kendilerini gösteriyor. Ben ümit ediyorum ki Yalıtım Danışmanlığı bu ülkede bu bahsettiğimiz insanlarla birlikte çoğalarak büyüyerek Hak ettiği yere gelecek, yalıtımı da zaten biz bu şekilde hak ettiği noktayı getireceğiz. yani İnşallah. Siz de bu özelliklerinizle farklılık yaratıyorsunuz, konuya dikkat çekiyorsunuz. Evet. En etkilendiğiniz projeniz hangisiydi acaba? Biz Muğla'da bir proje gerçekleştirdik. Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, müşavir kanalları aracılığıyla şartnamelerini oluşturduğumuz Biraz önce bahsettiğim işte e, bütün... E, işlemlerini gerçekleştirdiğimiz, bütün hazırlıkların çalışmalarını yaptığımız, işte çizimlerini yaptığımız, şartnameleri, ürün seçimleri, sistem analizleri, maliyetlerine kadar çalıştığımız bir paket okul paketi olarak yeni yapılacak okulların paketleri çıktı ve burada çıkan okullardan Moğla'da çıkan bir okulun müteahhiti bize ulaştı. Kendileri yani müşavir ve diğer tarafta lider tarafında çalışırken Müteahhit tarafında da sahada tanışma şansımız oldu ve çalışma şansımız oldu. Biz orada yani bir köy okulu diyebilirim. Aslında böyle şehir merkezinde olmayan bir okul. Yalnız gerçekten toprağa 50 santim kazdığınızda bir su çıkan bir okul, tarım arazisi, fena. denize yakınlığı vardı. Şimdi orada eski okulun yanında biz yeni okulu yapıyoruz. ve Çocuklar oradan hani kendi okulları nasıl yapılıyor işte. Nasıl bir okul olacak? Meraklı buna bakıyorlar. Biz orada o çocukları aslında yani oradaki o geleceği şu an şöyle söyleyeyim Türkiye'deki metropollerde bile sayılı olabilecek kalitede bir yalıtım yaparak onların okullarını inşa ettik. Yani ben her seferinde düşünüyorum. Acaba bu okul kaç kişiyi mezun edecek? Kaç çocuğu mezun edecek? Sayısını. Ne? ne kadar yani buradaki bahsettiğim şey bu okulun ömrü ne kadar uzun olacak ve yani bu kadar iyi bir yalıtımla ne kadar uzun olacak ve Kaç çocuk mezun olacak buradan acaba? Yani o kadar böyle hani hepsi orada merakla baktılar ki ama biz onlara çok güzel bir hediye ettik. Ne güzel. Çok güzel bir hediye ettik orada. Şahane. yani Çok kıymetli bir yapı hediye ettik. Türkiye'nin birçok yerinde olmayan bir yapıda eğitimlerini sürdürüyorlar tabii. Yani. Çok tebrikler. Daha nice evet. güzel projeler. İnşallah. Bu, daha alacak. büyük hizmet olacak. bu. Evet. Son derece önemli. Hepsi öyle olsaydı bu elim... Taciye sonucunda bu maalesef. acılar İşte Ama dediğimiz gibi acılardan, yaşanmışlıklardan ders alarak daha iyi bir noktaya geleceğini düşünüyoruz. Kesinlikle. Önceliğimiz bu olmalı. <laughs> Tabii. Yani para kazanmak değil. veya da e, maalesef orada oturanlar da işte ben daha fazla metrekareye sahip olan bir evde oturmak istiyorum. Ama e, şimdi metrekare artınca diğer konularda maalesef ki kısıntı yapılıyor. O da felaketle sonuçlanıyor. Tabii biraz da e, bu bizimle de alakalı. E, görsele çok önem veriyoruz maalesef. ama yalıtımı hiçbir zaman görmüyoruz. Çünkü çok üzerinde önemli. hep bir kaplama, hep bir, bir toprak vesaire bir şey çok oluyor önemli. veya binanın altında kalıyor. Hı -hı. Ama e, hayati önemi var. Hayati önemi var. Yani Son derece. bir armatürü veya bir seramiği Tabii. tekrar yaptırabilirsiniz İki yıl sonra veya yaptırdığınız ertesi gün canınız İsterse ben bunu beğenmem deyip değişebilirsiniz Tabii. ama yalıtımı bu şekilde değiştirmesiniz. Bir önemli. kere yapılan bir şey. Tabii, kesinlikle. Sizce başarı nedir? Ya ben başarıyı şöyle değerlendiriyorum. Kendinize bir hedef koyup ve bu hedefe ulaşmak için bir azim gösterip bu hedefe ulaşabiliyorsanız bu bir başarıdır. Ama hedef olmayı başarıp size ulaşılıyorsa bu da bir başarıdır. Kesinlikle. Bugün çünkü baktığınız zaman evet ben örnek veriyorum. kendimden bir örnek vereyim hiç aklında olmayan bir sektöre satış kanalı vesilesi girdik yapı kimyasalları firmalarında farklı firmalarda satış görevlerinde bulunduk ve girdik. Yalnız koyduğum hedef benim her zaman kendi mesleğim üzerine bu yani edindiğim mesleği evet benim mesleğim bu ya dediğim mesleği üste doğru çıkarmaktı. Üst sınıflara doğru çıkarmaktı. Ve ben mesleğimi bu olduğunu karar verdikten sonra dedim, kendi işimi yapacağım dediğimde kendi işimi yaptım ve çok zor zamanlarda yaptık hep e, bu kriz ortamlarında yaptık. Her değişimimizde yerimizi değiştirdik, başka bir krize karşılaştık. Farklı e, kanallara doğru açılmaya çalışık. Yine farklı krizler var ama e, o hedefe doğru e, azimle gittik ve ben başardım düşünüyorum. Benim işte asıl başarım da şu anda e, bizi arayıp bize ulaş, bize ulaşıp evet. ve biz farklı insanların arasından rakiplerin arasından ön plana çıktığımız zaman diyorum ki asıl başarı bu işi kurmak ya da yapmak değil asıl başarı onu yaptıktan evet. sonra orada ön plana çıkmak. Referans vermeleri, Aynı, evet. sizi Tabii. tavsiye etmeleri. Tabii, Çünkü aynen. çok iyi bir iş çıkarıyorsunuz ortaya. Evet. Mesela son çalıştığım firma bir Amerikan menşeli bir firmaydı ve Yapı yalıtım örtüleri konusunda, özellikle bu toprak altındaki yalıtım örtüleri konusunda da e, iyi bir firmaydı. Yalnız sistem ürün ve bunların maliyetleri yüksek bir firmaydı. Dolayısıyla çünkü ürün de çok farklı bir ürün, alışılagelmiş bir ürün ve dolayısıyla genelde yüksek e, metrajlı ve yüksek maliyeti e, açıkçası bütçesi olan projelerde yalan firma. Ben bu firmaya girdiğimde orta segmente hitap istedim. Yani firma mantığı aynı şekilde yalıtımın Sadece en iyi veya işte çok parası olan için değil, orta segmenti aşağı doğru en iyi yalıtımı sunmak için biz yavaş yavaş alt kademelere doğru inmeye başladık. Orta segment projeleri inmeye başladık. Ben o proje o firmada çalışırken orta segmentte birçok iş yaptım. Yani tabii e, Gönül istedi ki benden sonraki mühendis arkadaşlar da bunu devam ettirebilsin ama e, tabii herkesin bir başarısı farklı. Onlar da kendilerince farklı başarı sahip ama orta segment çok önemliydi. Mesela o bir başarıydı. Yani üst segmentte zaten e, talep edilen bir şeydi ama orta segmentte sizin Onları kabul de, gördüğünüz bir şeydi. Çok Tabii. önemli. Çünkü Tabii. onlar için büyük bir ayrıcalık. Tabii, orta çok segment o ayrıcalık. kadar büyük bütçeleri yok. Aynen öyle. Öncelik Tabii. vermeleri çok değerli. Evet. Çok güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Özgün Teknik İnşaat Firma sahibi Hasan Özgün Üstündağ'dı. Katılımınız bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ben ederiz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi. Sağ olun. Sevgili izleyiciler sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.